Namaz kılarken içinden Allah'tan başkasıyla konuşan bir insan Rabbi ile konuşan ya da onu müşahede eden biri değildir. Gafilse, namaz kılıyorsa robot gibi namazını kılıyor. Evet, tıkır tıkır sureleri okuyor ama iç aleminde, kalbinde başka başka işler uğraşmakta. Aziz Allah. O zaman bu kişi diyor Allah'tan gafildir. Rabbi ile konuşan ya da onu müşahede eden biri değildir. Çünkü karşılıklı konuşma, münacat ve müşahade hali hiçbir yaratılmışı bu durumdaki bir kula yaklaşma cesareti vermez. Çünkü herkes Allah'tan korkar. Bu nedenle namazında içinden bile olsa başkasıyla konuşan böyle bir insan kısmen namaz kılmış sayılır. Başka bir ifadeyle bu insan ayakta durmak, rüküya gitmek ve secde etmek gibi biçimsel yapısıyla namaz kılarken kendisinden istenilen batınıyla namaz kılmamaktadır. Şeklen, fiziki olarak, ceseden evet namazını kılmakta o kişi. Üzerine farz olan namazını kılmakta ama kalbi Allah ile birlikte değilse bu kendisinden istenen batınıyla namaz kılmamaktadır diyor. Fakat yine de böyle bir insanın zahirinin batınına, dış yüzünün iç yüzüne ve hakikatine şefaat etmesini umarız. Nitekim bazı durumlarda da insanın batını zahirine şefaat eder. Şimdi buradan şöyle bir anlam çıkarmaktayız. İşte insan Allah'ın farz kıldığı, kendisine farz kıldığı namazını kılıyorsa, beş vakit namazını kılıyorsa, ha bu o bilinç ve şuurda değilse, Allah namazın e, münacat olduğunu, Allah ile yani kulun Rabbi ile konuşmak olduğunun bilincinde değilse, Allah'ın farz kılması hasebiyle Allah'ına kulluğunu, görevini yerine getirmek için namazını kılıyorsa şeklen, fiziki olarak yatıp kalkıyor, rükûsunu, secdesini yapıyor, kıraatini yapıyor ama iç aleminde dünyalık işlerle meşgulse, zahiren bedeni yani organları bu namazı kıldığı için, Allah'ın huzurunda namaz kılma fiilini yerine getirdiği için işte yarın ahirette diyor kulun zahirinin batınına şefaat etmesi umulur. Yani Allahu Teala, Allah'ın rahmeti geniştir İnşallah. Şeriata göre o kul namazını kul olarak şeklen kılması hasebiyle namazı kılmış, İnşallah namazı kılmış olarak kabul edilir. Namaz farz olan kulluk görevini içi boş da olsa şeklen namazını kılmış olması kabul edilir. Yani burada organlar o namazı kılmakla, yatıp kalkmakla, rükû secdeyle birlikte o organlar işte insanın batınına, kalbine şefaat etmesi umulur diyor inşallah.
Nitekim diyor bazı durumlarda da insanın batını zahirine şefaat eder. Yani kalbi durumu zahirine şefaat eder. Bunun nedeni şudur. Dıştaki hareketler durağanlık kazanmalarını sağlayacak şekilde kendisinden ortaya çıktıkları içteki bir huzura, yani ilkeye, bilinçe, niyete sahip değillerse var olamazlar ve onlar adına bir varlık ortaya çıkmaz. Şeriat bakımından dikkate alınan bu ölçüdeki bir huzur içten meydana gelir. İçteki bu huzur dıştaki fiille desteklenir ve namaz kılan için meydana gelen vesveseye karşı güçlenir. Bu durumda ise Allah'ın bir inayeti olarak artık vesvese namazı eksiltemez. Çünkü Allah insanlara karşı pek merhametlidir. Ayette öyle geçer. İnsanlara karşı pek merhametlidir.